Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda genel bir duruma bakacağız. Geçen hafta neler oldu ona bakacağız. Bu hafta neler bekliyoruz, neler olabilir ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabii ki Amerika'dan başlayacağız. Biliyorsunuz en büyük piyasa orayı olduğu için her şey orayı takip ediyor. Geçen hafta Amerika'da ne oldu arkadaşlar? Amerika'da 4 büyük marketin 3'ü pozitif kapattı. Dow Jones bir tek eksi 0,29 negatif kapattı ki o da artık hani neredeyse nötr kapattı gibi bir şey. S&P 0,50'ye yakın artı kapattı. Nasdaq 1,3 artı kapattı. Russell 2000 0,6 artı kapattı. Yani gene güzel yükseliş trendinde bir hafta geçirdik geçen hafta arkadaşlar. Kriptoda ne oldu? Ethereum %20'nin üstünde uçtu. İşte Sol bizim favorilerimizden biri %45'in üstünde gitti. Yani orada da 61 tane kripto ikiye katladı geçen hafta arkadaşlar değerlerini. Yani 61 tane kripto ikiye katladı diyorum arkadaşlar. Yani buradan anlayın artık kriptodaki <laughs> durumu. Biz de neden kriptoda 15-20 gün önce bir portföye başladık. Bu yüzden işte arkadaşlar ve o katlamaları, geçen haftaki katlamaları biz hepsini yakaladık. Portföyümüz de çok güzel gidiyor maşallah. Onun haricinde bu hafta ne olacak? S&P 500'e bu dating apps dediğimiz yani çöp çatan sitelerinin şeyleri katılacak. Bunların en büyüğü biliyorsunuz Tinder. Tinder bakalım ne yapacak? S&P 500'e tam 20 tane dating app katılacak. Halka arz olacak. Bakalım ne olacak? Onların durumu göreceğiz arkadaşlar. Tinder'dan umutluyum. Yani güzel bir giriş yaparsa ilk giriş anında güzel şeyler kazandırabilir. Takip edin. Kaçırmayın. Onun haricinde ne oldu geçen hafta? Petrol fiyatlarında bir sıçrama oldu arkadaşlar. Niye oldu? İşte Hurricane Ida yüzünden bazı tesisler işlemi durdurmak zorunda kaldılar. Üretim durunca tabii ki hala bir talep olunca ama üretim olmayınca eldekiler tabii ki daha da pahalılaştı. Böylelikle petrolün fiyatı yukarı gitmiş oldu. Onun haricinde, petrol haricinde bir şey daha dikkat çekti geçen hafta. Belki yakalayanlarınız olmuştur. Şeker fiyatları uçtu. Neden uçtu arkadaşlar? Brezilya'da bir don oldu. Don yüzünden bayağı bir şeker kamışı dondu ve mahsuller gitti. Bunun yüzünden fiyatlar şekerde artmaya devam ediyor. Onun haricinde global bir ısınma ve kuraklık da şeker fiyatlarını arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. Çünkü deminki petrol örneğinde olduğu gibi talep var ama Ne yazık ki üretim ona hızına yetişemiyor. O yüzden eldekilerin fiyatları da artıyor. O yüzden hani şeker ETF'i değer kazandı. Petrol ETF'leri ve hisseleri değer kazandı geçen hafta arkadaşlar. Onun haricinde ne oldu arkadaşlar? Biliyorsunuz Doge'un orijinal bir NFT'si vardı. O 4 milyona satılmıştı. Şimdi onun değerinin acayip müthiş olduğunu söyleniyor. Yani işte bakayım şu anki değerini söyleyeyim size. 447 <laughs> milyon olduğu söyleniyor arkadaşlar. Doge'un o orijinal NFT'si Dogecoin'in 4 milyona satılmıştı zamanında. Şimdi 447 milyon ederinde olduğu söyleniyor. Bununla ilgili başka bir detay daha var. Ona döneceğiz. Şimdi başlıkları geçiyorum kısaca. Onun haricinde ne oldu arkadaşlar? Earnings sezonu, yani bilanço sezonu bitti sayılır. Çok az firma kaldı. S&P 500'de yaklaşık 400 küsür tanesi, yani 500'ün 400 küsür tanesi earnings'ini açıkladı. Ve şöyle çok enteresan bir veri var arkadaşlar. %87.7'si earnings'lerin, yani bilançoların analistlerin beklentisinin üstünde geldi. Bu çok güzel bir şey. Yani piyasanın artık biraz açıldığı, hareketin geldiğini gösteriyor. O yüzden güzel, ılımlı bir hava. Bu Covid sonrasındaki en ılımlı, olumlu yükselişin çeyrek oldu arkadaşlar. Böyle de düşünebiliriz. Year over year dediğimiz şeye de bakarsak orada da 20 25'e yakın bir yükseliş oldu earnings'lerde arkadaşlar. Yani eğer bu earnings'ler böyle devam ederse ki analistler bu earnings'leri gördükten sonra, yani bu çeyreğin earnings'lerini gördükten sonra bir sonraki çeyrekte daha yüksek başarı bekliyorlar. Eğer o da gelirse bu da ne demek? Yani borsa ralliye devam edecek demek arkadaşlar. Bakalım bu gerçekleşecek mi? Göreceğiz hep birlikte. Eğer bir olumsuz hava olmazsa, olumsuz bir haber olmazsa bir sonraki çeyreğin bilançolarının çok daha iyi geleceği bekleniyor. Ve dediğim gibi %90'a yakın firmanın earnings'i analistlerin beklediği, tahmin ettiği earnings'in üstüne geldi. Bu ince bir güzel bir detay arkadaşlar. Demin bir şey demiştim işte NFT'lerle ilgili. NFT'lere bir özellik geldi arkadaşlar. İşte bu Dogecoin'in 4 milyona alınan o köpek özel orijinal NFT'si şu an 447 milyon değerine ulaşmış. Buna da bir sistem getirdiler. Hemen orada gene bir ekmek gördüler. Ne yaptılar arkadaşlar? Bunları NFT'leri Bölünebilir parçalara ayırdılar. Yani nasıl diyeyim, segmentlere ayırdılar ve ERC20 diye bir sistem çıkartıp token'a çevirdiler. Böylelikle bir NFT'si olan adam bunu parçalara ayırıp bunu trade edilebilir, hisse gibi trade edilebilir stok haline getirebiliyor. Bunu da Doge'da yaptılar işte. Yani şu an 4 milyon eder değerindeki Doge'un NFT'si parçalanarak işte bölümlere ayrılarak fractionalized diyoruz onu işte, yani segmentlere ayırarak trade edilebilir hale getirdiler NFT'yi de. NFT borsası diye bir şey tabii ki de çıkardılar. Bu fırsatı kaçırırlar mı? Yani dediğim gibi NFT zaten <laughs> yani bence saçma sapan bir şey de işte. Yani alakasız şey, oradan zaten para kazanıyorlardı. Bir de şimdi NFT'yi parçalayarak, yani bir NFT'yi aldın, atıyorum 10 milyon dolarlık bir NFT aldın. Onu parçalıyorsun tokenlarla, işte ERC20 sistemiyle tak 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 markette şey haline getiriyorsun. Bir de onu işletiyorsun. Yani para kazanıyorsun. Yani çok akıllıca sistemler. İşte artık her yerden bir şeyler kazanmanı götürmenin peşindeler arkadaşlar. Çok enteresan. Hemen azıcık bir yerde bir ilgi, hype gördüler mi hemen onun suyunu çıkarma işlemlerine girişiyorlar arkadaşlar. Yani ne oldu? NFT piyasası, borsası da açılmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani zaten hani alsat piyasası vardı da işte dediğim gibi token olarak alınıp satılır hale getirdiler NFT'leri. Onun haricinde geçen hafta ne oldu arkadaşlar? Gene bakalım şöyle bir. Biz de hani burada BTC açıkmış. Şu an anlık bir Twitter'da paylaştığım durum bu. İşte hani şurayı patlatabilir. Bütün dün resetin o civarlardan beri testeredeyiz, görüyorsunuz. İşte ya burada aşağıda acayip bir boşluk var. Buraya düşeceğiz. Ya da buradan yukarı patlayacağız. Yukarı bir patlattı az önce. Ondan sonra aynen <laughs> gerisin geri kanala geldi ve kanalın ta alt çizgisine kadar indi. Bakalım ne yapacak BTC? BTC bizim için 50.000 üstünde kaldığı sürece süper arkadaşlar. Hatta 45 ben 46 bile kabulüm. Oralarda kaldıkça altcoin'ler coşmaya devam edecektir. Demin de dedim, 61 tane altcoin geçen hafta iki katına çıktı. Yani bir haftada paranız ikiye katlandı. O 61 coin'den birinde spotta veya vadeli artık ne yaptıysanız arkadaşlar. Yani BTC'de durum bu. Beklentim de o.
45-46'nın üstünde kaldığı sürece altcoin'lere takılmaya devam. Spot'tan mal alabilirim. Oralarda takıldıkça spotta zaten portföyümüzü oluşturduk. Bugün 16. gün galiba. 16 günde %20'ye yakın bir kârdayız ki müthiş bir rakam. O dubleleyen coinlerin de bazıları zaten portföyümüzde yakalanmış durumda. O yüzden dediğim gibi BTC bu bölgelerde kaldıkça spotta emniyetli bir şekilde işlem yapabiliriz arkadaşlar. Yani BTC'yi de geçtikten sonra BIST'imize bakalım. BIST'imizde durum nedir? Geçen ne demiştik arkadaşlar? BIST'te 1470 civarları önemli demiştik. İşte şunu çizmiştik. Burayı hani deniyor deniyor kıramıyor demiştik. En sonunda kırdı. Şu kırmızı mumda yani cuma günü burayı test etti arkadaşlar. O test çok önemliydi. Testi başarıyla geçtik. O çok olumlu bir haber. İnşallah burayı aşağıya tekrar kırmayız. İlk testi başarıyla geçtik. Burayı artık ben inşallah bir daha dönmeyiz diyorum. Hani böyle gideriz, devam ederiz. İkinci hedefimiz şurası biliyorsunuz. Oraya gideriz diye umuyorum. İnşallah bir daha test etmek zorunda kalmayız. Çünkü biliyorsunuz ne kadar çok test ederse o kadar tehlikeye sinyalleri çalmaya başlar. Neden? Çünkü işte bu sefer satıcılar baskın gelip buradaki alıcılar en sonunda direnecek hali kalmayınca aşağıya düşer. Yani test etmenin olayı odur. Burada mesela işte test etti, test etti, kıramadı. Hop, aşağı basıldı, test etti, test etti, aşağı test etti, test etti, aşağı, en sonunda kırdı. Sonra geldi bu sefer yukarıdan test etti. Şey aldı, pozitif, olumlu tepki aldı ve yukarı tekrar bugün yeşil yakarak başladı. Bakalım inşallah bu hafta yeşil bir hafta olur. Hepimiz kazanırız. Şuradaki hedefimize doğru ilerleriz. Tabii bizim bunun takibi nereden yapıyorduk arkadaşlar? Xbank'tan, yani yabancı yatırımcılardan yapıyorduk. Ona da böyle bir basamak çizmiştim. Basamağın birincisini <laughs> başarıyla tamamladık. İkincisinin ortalarına gelmek üzereyiz. Bakalım ortalarına gelecek miyiz? Cuma günü o da BIST gibi, tabii BIST'de nasıl 1470 civarlarını test etti, deminki çizgiyi test etti. Xbank'ta 1 ve 2 nolu bölgelerin arasındaki destek çizgisini test etti. O da oradan okey aldı ve yukarı bugün çıktı. İnşallah bu da böyle devam ettikçe bizim BIST'te yukarı doğru devamı gelecektir arkadaşlar. İşte Amerikan 10 yıllıkların durumu ortada. Amerikan 10 yıllıklarına iyice aşağı inmeye devam ediyor. Şurada bir yukarı tekrar çıkış olmuştu. Geri geldi. Yani şu an için 10 yıllıklar iyi durumda. Yani iyi durumda derken ucuzladılar. Ucuzlaması ne demek? Böyle paranın borsaya akacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da diğer asetlere akacağı anlamına geliyor.
İşte zaten S&P, Nasdaq onların yorumunu yaptık. 4 tanesinin 3 tanesi pozitif kapattı. Sadece ne demiştik? Dow Jones ufak bir negatif kapattı demiştik. Onun haricinde işte BTC'yi söyledik. Dolar ne durumda? Dolar düşmeye devam ediyor. Dolar böyle bir çalışma yapmışız o zaman. İşte şunları silersek. Dolar ne demiştik? 8,5 dolar için kritik demiştik. İşte 8,5'u kırarsa ala dönüyor demiştik. Kırdı, ala döndü, bir daha aşağıya geldi. Bir daha kırdı. Şimdi bir daha o aşağının aşağısına geldi. Enteresan işler dönüyor dolarda. Yani hani doların kimse düşmesini beklemiyor. Hani şey olarak halk olarak tabii ki düşsün istiyoruz da hani bir yatırımcı olarak baktığınızda, analist baktığınızda hani düşmemesi gerekir gibi duruyor ama düşüyor. Demek ki birileri bunu baskılıyor, düşürüyor. Bakalım ne kadar dayanacaklar. O baskı baskın gelirse aşağı trend devam eder. Ama o baskı baskın gelmez, sadece anlık bir durdurma olursa en sonunda onun etkisi bittiğinde tekrar yukarı atacaktır arkadaşlar. İşte altında durum ortada. Altında da şöyle bir çalışma yapmıştım. İşte onda da 1, 2, 3, 4 basamakları yapmıştım. Şu 3'ten 4'e bir türlü atamıyor altın kendine. Bu 3'ten 4'e atamadığı sürece hala tam süper al pozisyonunda değildir bence. İşte hala altın ala döndü falan filan diyorlar ama bence çok da aldı değil. Çünkü aynı BIST'teki demin grafiğin aynısı burada da bir kere denedi, bir daha denedi, şelale oldu geldi, bir daha denedi. Yani BIST grafiğinin <laughs> aynısı gibi bir şey şu an. Şu baktığımız spot altın arkadaşlar. Tabii bizim gram altın için içine iki şey girdiği için yani dolarla birlikte çalıştığı için bu hem altın hem dolar yükseldiğinde gram altınımız o zaman çok duble yükseliyor. Ama içlerinden bir tanesi yükselip bir tanesi düşerse o zaman hangisi baskınsa o yönde düşüyor. İkisi de düşerse zaten gram altınımız şelale oluyor. İkisinin de düştüğü, hani Türkiye koşullarında doların çok fazla düştüğü uzun yıllardır pek görülmedi. Yani bu son dönemde zaten yön hep yukarı gittiği için altın, yani gram altın, ülkemizdeki gram altın dolardan zaten pozitifini alıyordu. Altın fiyatı yükseldikçe duble yükseliyordu. Altın fiyatı, yani spot altın fiyatı düştüğü zaman artık aradaki fark hangisinin daha tarafındaysa ona doğru yöneliyordu arkadaşlar. O yüzden hani gram altın iki şeye bağlı olduğu için çok da şey yapmadığım bir şey. Çok dikkatli olmak lazım. Ama dediğim gibi insanlarımız Türkiye'de dolar sürekli yükseldiği için bunu hiç hissetmiyorlardı. Sanıyorlardı ki altın hep yükseliyor. Halbuki altının düştüğü de çok oluyordu. Ama doların yükselmesi sayesinde o düşüşleri hiç hissetmiyorlardı. Gram altın tıkır tıkır gidiyordu arkadaşlar. Evet, petrolü zaten söyledim. İşte petroldeki durumu, işte hurricane yüzünden petrol fiyatları bir yükseldi, böyle bir rally yaptı. Bakalım onun etkisi devam edecek mi, ne olacak? Ona göre bakacağız arkadaşlar. Bir de kritik bir şey işte şekerden bahsetmiştim. Şeker fiyatı yükseldi demiştim. O da işte don yaşadı. Brezilya'da büyük bir don oldu. Orada mahsuller gitti. Bir de onun haricinde kuraklık ve işte susuzluk yüzünden bu şeker üretimi de darbe yiyen sektörlerden biri. O yüzden hani şeker fiyatlarında biraz yükselme beklenebilir. Hani şeker ETF'i falan kovalayan arkadaşlar, şekere bağlı fiyatları kovalayan arkadaşlar değerlendirebilirler bu fırsatları arkadaşlar. Evet, genel durumumuz bu şekilde bu hafta arkadaşlar. Bu hafta ne olacak? Bu hafta dediğim gibi fazla earnings yok. Earnings'ler neredeyse bitti. Bu çeyreğin earnings'leri. İşte birkaç tane takip ettiğimiz earnings kaldı. Yani onları bir açayım. Bugün zaten market tatil. İşte bir GME var, bir UPET var bizim takip ettiğimiz. Onun haricinde çok fazla öyle takip ettiğimiz bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi zaten çeyrek bitmek üzere. Dediğim gibi bu çeyrek çok olumlu, ılımlı geçti. Çoğu firma %80 üstü, 87 idi galiba demiş işte. Söylemiştim. Beklentinin üstünde earnings açıkladı. Bu da işte işlerin yavaş yavaş açılmaya başladığı anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, durum bu haftaki. Patreon grubunda da bayağı iyi gidiyoruz. Eylül ayında dediğim gibi sezon açıldı. Hala katılmadıysanız Twitter'da attığım zaten coin'e meraklıysanız orada görüyorsunuz. Sadece oraya attığım bir iki tane bile %100'lerin üstünde getiri sağlıyor. Yani grubun içerisine Patreon üyelerine onlardan günde 20-25 tane atıyorum. Öyle düşünün artık. Yani Patreon'a ödeyeceğiniz para onların yanında çerez parası gibi bir şey kalıyor. Amerika'ya kesinlikle girmenizi tavsiye ederim. Yeni sezonda Amerika tamamen bu işin babası arkadaşlar. Para makinesi orada. BIST'te şu an bir ılımlı hava var. BIST'ten çekilmiştik biliyorsunuz. BIST'ten kendini çekmiş, küsmüş arkadaşlarımız güvendikleri hisseleri araştırsınlar. Güzel temel tekniği olan hisselere yavaş yavaş toplamaya başlayabilirler. Araştırmalarını iyi yapsınlar. Yanlış hisse seçmesinler.
Onlar da BIST böyle devam ettiği sürece BIST'e girişlerini yavaş yavaş yapabilirler. Biliyorsunuz bizim Patreon'da hepsinin hizmeti var. BIST, Amerikan borsası ve kripto olarak hepsini size sunuyorum. Hepinizi Eylül ayında bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları likelamayı ve kanala abone olmayı yapmıyorsunuz. İlla o hani ben bilerek koymuyorum onu, işte yok din oraya bas buraya şey yap bilmem ne görseller falan. Ben size net bilgi veriyorum arkadaşlar. Süslemeyle ıvır zıvırla dikkat ediyorsunuz. Hiç uğraşmıyorum. Çünkü onlar tamamen zaman kaybı, gereksiz işler, şov işleri onlar. Biz burada şov yapmıyoruz. Biz burada gerçekleri anlatıyoruz. Zaten değerimizi de zaman içerisinde herkes anlayacaktır. O şovmenlerden kurtulanlar bir bir zaten beni bulmaya başlıyorlar. Onların da sayısı gitgide artacaktır. Ama seyrediyorsanız madem like'a da basın, abone de olun lütfen. Bu kardeşinize de destek olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.